Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Ben Gökalp. Bugün sizlerle beraber Voscreen oynuyoruz. Birazcık İngilizcemizi deneyeceğiz. Hadi bakalım. İlk birincisini hemen Facebook üzerinden de yapabilirsiniz. İsterseniz bilgisayarınıza işte Face üzerinden de girebilirsiniz. Android'inize, e, telefonlarınıza, diğer Apple şeyine de App Store'dan da her türlü indirebilirsiniz. Hadi bakalım oynayalım. Birinci seçenek Do you smoke to? Sigara içiyor musun? Yaptık doğru cevabımızı. Devam edelim. Tamam. Sigara içiyor musun? Devam et. Oo, bu birazcık uzunmuş. What are you drink coffee for anyway? Bu arada söyleyeyim, benim İngilizcem süper değil. Ben de ya bileceğim ya bilmeyeceğim. Anladınız? Hadi bakalım. What are you drink coffee for anyway? Hem sen neden kahve içiyorsun ki? Bu benim. Ay bakın oka bak. Bak buradaydı. Buna basıyordum olmadı ya. Neden içiyorsun ki? Bu benim de kültürümde var. Ben Kolombiyalıyım. Senin terbiyesiz herif. Ha? Anlamadım. İki küçük. Yes. Muz. Oradaki to'yu okuyamadığım için yapamadım. Devam edelim. Bunu bildik. Shakira bacım ne dedin anlamadım. Seed. Succeed. Kendime Shakira başarmak zorundayım dedim. My said myself. Shakira. Başarmak. Ya basıyordum. Basıyordum. Bak ok burada bak. Allah hapşuracağım. Bir dakika. <coughs> Heyecana kapılamadım vallahi bak. Allah. Ya ben ikidir basacaktım bak. Ok burada bak. Ok burada. Ulan Shakira yaktın bizi. Aha Roberto Carlos. İmkansız gibi görünen bir şeyi denemeye karar verdi. Carlos imkansız gibi olan bir şey. Bu! Oğlum İngilizcemiz kötü. Avatar.
Evet. Eğer bizden biriysen bize yardım et. Help us. İzlediğim için biliyorum. Ha? Hamburger, hamburger. I would you like? Almak istiyorum kardeşim. Bu pişirmek istiyorum ne demek? Allah. Hayır. Onun sana bakma şeklini mi istemiyorum? Onun sana I don't like. Ay sevmiyorum tabii. Bak, Türkiye'de en fazla yapılan hatalardan birisi. Kelimenin sonunu okumadan bir cümleyle karar vermek. Bakın ben buradaki like'ı atladım, tamam mı? Like'ı atladım, diğer cümlelerini istemiyorumu, bakmasını istemiyorum gördüm ama like'ı unutunca kelime böyle değişti. Geç kal. Ne? Never forget. It's a common saying that elephants never... Unutmadıkları be, ne uyumadıkları bak. Gördünüz mü? İşte bu da vardır mesela Türkçe'de. Sonunda, e, sonundaki çizgiyi değildir mesela. Olamaz falan filan gibi cümlelerin hepsinin altını sonunu çizerler. İşte bu yüzden. Mesela bakın iki cümlede aynı. Fillerin asla unutmadıkları ve uyumadıkları yaygın. Bak hiçbir şey fark edemeyebilirsiniz. Benim gibi. Sadece dikkatinizi oraya falan vereceğiniz ki direkt hatırlayabilirsiniz. Mesela bak, unutmadıklarını, uyumadıklarını. Arada bir cümleyi böyle dikkatinizi verdiğinizde gayet yapabileceğiniz bir şey. Şu an benim de İngilizcem süper değil mesela. Sadece şuradaki saniyeyi falan unuttuğum için bazılarını yapamadım ama hadi bakalım devam edeceğiz. O kadar da kötü değiliz yani. Allah, bu maçı izlemiştim. Cristiano Ronaldo gördü. Pas atacak arkadaşlarına. Bakalım işte ikinci gol için büyük bir fırsat. Ronaldo acele etmiyor. Hala zamanı var. Oo, iki sıfır. Aynen.
I don't belong here. Ben oraya ait değilim. Ben oraya ait değilim. Bu. I don't. Bakın yine oraya, buraya. I kendim, her buraya ait değilim olarak yapmış. Şöyle bir durdurayım. E, teminki gibi mesela kelimeleri biliyorsunuz. İngilizce'de böyle öğretirler ya bize. Kelimeler mesela kullanırsın. Seni seviyorum dersin. Nasıl yazılır? Seni seviyorum diye yazarsın İngilizce'de, tekrar I love you diye okursun. Bazı kelimeler de vardır. Böyle oraya başa atarsın, yüklemi oraya atar, özneyi oraya atar, Türkçe falan işte. Bunu öğretmek amacıyla yapılmış bir program. Hadi bakalım. E anlamadık. Hey. Ne diyecek bakalım? Hey, is that for me? Merhaba, o bizim için mi? Me, benim için mi? Yes. Tek bir kelimeyle, anahtar kelimeyle doğru cümleyi bulabilirsiniz. Bakın, me, me, ben. O benim için. Save ourselves, save our oceans. Okyanusları kurtaralım. Gezegenimizi kurtaralım. Kendimizi kurtaralım. Vay, güzel bir cümleymiş. Doğa hakkında. Bundan çok etkilendim. Bu yazılı mı? The world is coming on. Dünyanın sonu geliyor kardeşim. Hiçbir kaçış yolu yok. No way. Yol yok. I'm sorry, I wasn't listening. Affedersin. Affedersin. Dinlemiyordum. Beklemiyordum. Kafayı şişeyi yedikten sonra söylemesi lazım.
Kadın şoka girdi galiba. You make me want to be a better man. Daha iyi bir adam olmamı mı istiyorsun? Bu. İstememi sağlıyorsun. We want better man'den hemen çöz. Hayır. Yaptım zaten. Neymiş bu ya? There was a time I used to look into... Bir zaman babamın gözlerinin içine <gasps> yapacaktım derken kandırdım. Kendimi kandırdım. Böyle basacaktım. Tüh, kaçırdık. Z- zaman yetişmiyor. Ne? What's the matter? İstediğin şey ne? Canını sıkan şey ne? Bence bu. Salladım ve tuttu. Sometimes you hate. Bazen nefret ettiğin kişiye aşık olursun. <gasps> Bazen aşık olduğun kişiden nefret edersin. Aa. Aa işte bak. Bu söylediğim cümle. Kelimenin yerleri değişerek cümle kuruyorlar. Bazen ne yazmış? Sometimes, bazen, person. Nefret ettiğin kişiye aşık olursun. Aşık olduğun kişiden nefret edersin. Böyle bir kafa karıştıran İngilizce var işte. Benim bile beynim yandı şu an. Neyse, geçelim. Hey. Bu sahneden bu filmi bilen bilir. Etkileyici olduğu için sesimi bile çıkarmıyorum şu an. Bu neymiş ya? Is there something wrong, Dad? Ters giden bir şey mi var baba? I'm afraid. Korkarım. Sanırım başımız büyük bir... Hop bu. I'm afraid. Korkmak. Use electric only. Işıkları lüzumsuz ise söndürün.
Neyse. Bu adamlarda fıkra yok ki, hikaye var. Ya bu nasıl bir çeviri ya? Ya bu adamlar Nasrettin Hoca'yı mı biliyor, fıkrayı bilecek arkadaşım. Juk. Gerisini biliyorum. Karımı çok kızdıracak da hikaye mi fıkra mı? Bence Juk fıkra demek mi? Ana. Sif mi? <gasps> Ay, saved mi? Abi söylediğiyle konuştu. You are not more popular. Ben sen benden daha popüler değilsin. Uzun süre yanlışlardan sonra devamını getirebildim. Hayda. Has born ready. Ben doğuştan hazırım. Excuse me. Bu ya ne üzgünüm. Sorry demedi ki. Bu da bizi iyice cahil zannetti ya. I'm from Bangladesh. Bangladeş'te sel var. Flooding. Hmm. He read Mary letter four times. Mary'nin mektubunu dört kez okudu bu adam. Çok güzel konuştun dayı. Almanlar bu şehri ele geçirseydi tüm ülke çökerdi. Çökecek. Anladım ama yanlış tuşa bastım. I'm promise. Söz veriyorum. Sana asla yalan söylemeyeceğim.
Bazı cümlelerde İngilizce ile kurtarabiliyorsunuz. Mesela o kadın söylerken anladım. O kadın söylerken anladım. Bazılarını ise e, şey hani kelime dağarcığınızdan dolayı. Bu neden kaynaklanıyor? Çok profesyonel bir İngilizce bilmediğim için. Kelimeyi söylüyor mesela oradaki kadın saved diyor. Yani söyleyişiyle yazılışı arasında kafa karıştırdığı için, profesyonel bir İngilizce bilmediğim için kafa karıştırıyor. O yüzden bunu yapmışlar ki hem dinliyorsunuz hem görüyorsunuz, okunuşu ve yazılışıyla farklı telaffuz ettiği için buradan size bir hızlıca karar verme seçeneğinizi sunuyor. Şimdi ben burada yanlış yaptığım zaman kötü bir İngilizce sahip değil, öğrenmiş oluyorum. İşte bu yüzden de güzel bir program yapılmış. Helal olsun. Hadi bakalım. Please don't do that. Bunu yapma. Pardon. Bak şimdi kadın dediğinden hiçbir şey anlamadım. Excuse me'den başka. Straw. Straw ne demek? Straw ne demek? Çatal. Pipetmiş ya. Oğlum yemek mamasında özel şarap içe pipetle şarap mı içeceksin? There's so much today. There is so much freedom today. Günümüzde çok az özgürlük var. Günümüzde çok fazla özgürlük var. Az değil ki, so much yazmış oraya. O kadar da cahil değiliz. Charlie Chaplin entered. Charlie Chaplin Monte Carlo'da Charlie Chaplin gibi dans edenler yarışmasına girdi ve üçüncü oldu. Dans edenler değil, benzeyenler. Ben bunu biliyorum. I love you. Good night. İyi geceler. Seni seviyorum. O kadar da değil canım. Pluto. Daha sabırlı olmalısın. Yo, daha dikkatli olmalısın. Careful. Televizyon. Radyo. Gazete. Buradan birini bulmak lazımdı oradan. Ha? What does the teapot?
<gasps> Son anda. Son anda. Son anda. Kelimeden bir anlam çıkartmaya çalıştım. Oo. Kazanmak zorundayım canım, savaşmak değil. I fate of Christopher Robin is our hands. Kaderi bilemezim elimizde. Raymond. May I call you Raymond? Call you. Kill. Aramak. Aramak değil mi? Aramak, soruşturmak, kim olduğunu öğrenmek. Yine bir takla attık işte burada. Yan yattı tırımız. Oo. Dom Reis. I am here for you. Senin için buradayım, senin için buradayım. Senin için buradayım. Senin için buradayım. Ee? How did you know about it? A little bird told us. Bundan nasıl haberiniz oldu? <gasps> Ee? Ay! Bütün cümle aynı. Buradaki bird'ü kaçırdım. Kuş söyledi. Tüh be. Bir saniye kalınca böyle heyecandan işte böyle oluyor. Bir deste kartı karıştırmak için kaç ele ihtiyacınız var? Bir deste kartla oynamak için kaç kişiye ihtiyacınız var? Bu! Ben bastım. Ben bastım. Bak mouse'u fırlatırım, ben bastım. Haha. Biliyordum onu. Bunun arka fonu düğün müziği gibi. To be or not to be. That is the question. Bilmek ya da bilmemek. Olmak ya da olmamak bu. Ay, yine kaçırdım.
Ne bakıyorsun oğlum bu diyor. Neden bana bakıyorsun? Neden bakın bu? Ne bakıyorsun oğlum? Hmm. Hiçbir şey anlamadım. Don't choose the better guy. Choose the guy that's gonna make you better girl. Seni daha iyi yapacak. Ay, burada hiç zengini kullanmıyordu ki. Piramit mi? Şen hücreler kimi zaman kendilerini onarır. Themselves. Kendilerini yenilerler. Evet. Birçok farklı köpek türü vardır. Birbirine benzeyen değil. Evet, birkaç tane daha yapalım, videomuzu noktalayalım. Hadi bakalım. You see Sam. Üzgün görünüyorsun. otuz yedi. kırkta bitirelim. Do you remember her? Onu hatırlıyor musun? Come. Godfather. Gel buraya. Come here. Gel buraya. What's the matter with you? Buraya gel. Derdin ne senin? Derdin ne senin? What's the most irritating things my parents say to me? Ailem bana söylediği en motive edici şey ne midir? Irritating ne demekse en sinir edici, en motive edici. Ben motive edici diye düşündüm ama sinir ediciymiş. Evet, son. Araba hakkında bir şey söyle galiba. Dostum, sana iki sorum olacak. Ne için yapıyorsun ve onu nasıl yapıyorsun? Bence bu. Yes be. Evet. Arkadaşlar. Bir Voscreen e, videosu çekmek istedim size. Neden? Çünkü ben bir kanal açtığımda bu kanalda sadece oyun videosu çekmek çok saçma olurdu. Oyun videosu, enteresan bilgiler falan filan derken bir sürü böyle karma bir şeyler yapmayı istiyorum. Çünkü böyle sadece oyunla insanlar bir yere toplaşmaz yani. Aa, bu çocuk oyun çekiyormuş, şunun oyununu bir izleyeyim demez. Böyle şeyleri şimdi ben bunu mesela bir yerden falan e, görmedim. İ- İnternette falan filan Face sayfalarında reklamlı falan olduğu için sürekli şey çıkıyordu. Bir de çok fazla İngilizce bilmeyenler için de güzel öğretici bir şey. O yüzden bunu bir koyalım dedim.
E, deneyeyim dedim. Sürekli oyun videosu çekecek halimiz yok. Biraz da bilgilendirici, öğretici bir şey olayım. Çünkü beni üç kişi izlese, üç kişi de şu Voscreen'e girse, benim gibi böyle öğrenmeye çalışsa, İngilizcesini geliştirse oyun yerine bunu yapmak daha faydalı olur diye düşündüm ve bu videoyu koydum. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşünceye dek sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.